İslam Tarihi. Hazırlayan Yardımcı Doçent Doktor İlhami Ayrancı. Seslendiren Bülent Yıldıran.
Değerli dinleyicilerimiz, Peygamber Efendimizin hayatından kesitler sunduğumuz yeni bir programda daha sizlerle birlikteyiz. Sözlerimizin başında hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve mağfireti üzerinize olsun. Bugünkü programımızda Hazreti Peygamber'in itikafını anlatmak istiyoruz sizlere dilimizin döndüğünce. Değerli dostlar, itikaf, kişinin sıradan davranışlardan uzaklaşarak ibadet amacıyla belli bir şekilde mescitte kalması, ergenlik çağına gelmiş bir Müslümanın 5 vakit namaz kılınan bir mescitte Allah'a yakınlık elde etme niyetiyle bir süre durması demektir. İtikafa giren kimse camide yer, içer, uyur ve ihtiyacı olan şeyleri mümkün olduğu takdirde camide tedarik eder. Tuvalete gitmek, abdest almak ve gerekli olduğunda gusletmek gibi tabii ihtiyaçları içinse camiden dışarı çıkar, fakat bu zorunlu hallerin dışında camiden çıkarsa itikafı bozulur. Hz. Peygamber'in Ramazan'da ve özellikle Ramazan'ın son 10 gününde itikafta bulunduğunu bildiren birçok hadis-i şerif vardır. Nafile olan itikafın en azı bir gündür. Ebu Yusuf, itikaf için en az süreyi bir günün yarıdan fazlası olarak belirlerken, İmam Muhammed itikaf için bir saati de yeterli bulur. Allah Resulü vefat edinceye kadar Ramazan aylarının son 10 gününü çoğunlukla itikaf ederek geçirmiş, vefat ettiği yılsa 20 gün itikafta bulunmuştur. Bir defasında Ramazan'da yapamadığı itikafını Şevval ayında yapmıştı. Peygamber Efendimiz Şevval ayında girdiği hariç diğer 8 itikafını hep Ramazan ayında ve çoğunu da Ramazan'ın son 10 gününde gerçekleştirmiştir. Peygamberimizin itikaf süresince bir çadırın içine sığınmasının amacı onun tamamen Kur'an'a, tevekküre, ibadete yoğunlaşması, mescit içindeki insanların gelip geçmesi ve görünmesi sebebiyle huşunun bozulmaması, dikkatinin dağılmamasıydı.
Ramazan ayını en güzel şekilde değerlendirmeye özen gösteren Allah Resulü, Ramazan'ın son 10 gününe daha da önem verir, ibadet hususunda başka zamanlarda göstermediği gayreti gösterirdi. Hazreti Ayşe, Peygamberimizin itikafa gireceği vakit Ramazan'ın son 10 gününün ilk gecesinden önceki sabah namazını kıldıktan sonra itikaf yerine girdiğini nakletmektedir. Allah Resulü'nün itikaf için gösterdiği bu hassasiyetinin ardında yatan sebep, 1000 aydan daha hayırlı olduğu bildirilen Kadir Gecesi'ni ihya etmiş olma düşüncesiydi. Resul-i Ekrem son 10 günü itikafta geçirmekle, adeta bu kadirli geceyi gece gündüz ibadetle, tefekkürle geçirmek istemekteydi. Değerli dinleyicilerimiz, itikaf aslında insanlardan uzaklaşarak köşeye çekilme, toplum hayatından kaçıp tek başına yaşama hali değildir. Dış dünyayla bütün bağlarını keserek Rabbine kulluk için insanın kendi içine kapanması, kendini Allah'a adayıp dünya işlerinden ele tek çekme şeklinde tanımlanan bir inziva ve uzlet hali de değildir. Zira Allah Resulü Efendimiz Medine toplumunun merkezi olan mescitte bütün ashabının arasında girmiştir itikafa. Hazreti Peygamber bir defasında itikaftayken eşlerinden Safiye binti Huyey geceleyin onu ziyarete gelmişti. Bir süre konuştuktan sonra Hazreti Safiye evine dönmek isteyince kendisini uğurlamak için Allah Resulü de kalkmış ve hanımına mescidin kapısına kadar eşlik etmişti. Bu arada gecenin karanlığında Peygamber mescidine doğru yaklaşan iki sahabi mescidin kapısında özel bir görüşmenin gerçekleştiğini fark edince telaşlanmış, hızlıca geçip gitmek istemişlerdi oradan. O sırada Hazreti Peygamber mescidin kapısının eşiğinde bir hanımla konuşuyordu da bu sebeple yapmışlardı bunu. Peygamber Efendimiz de onları fark etmiş ve "Yavaş olun, yanımdaki eşim Safiye binti Huyey'dir" buyurarak onların eşiyle görüştüğünü bilmelerini istemişti. Sahabiler, "Subhanallah, biz senin hakkında başka türlü nasıl düşünebiliriz ey Allah'ın Resulü?" dediler. En kibar dille bile olsa uyarılmak ağırlarına gitmiş olmalıydı. Ama iletişimde açıklığı öngören, dedikodu ve vesvesenin nerelere vardığını defalarca tecrübe etmiş, o yüce ahlak önderi gecenin o anında iki dostuna iki cümleyle dersini veriyor ve şeytan insanın içinde kanın dolaştığı her yere ulaşır, kalbinize bir kötülük düşürür diye endişe ettim buyuruyordu.
Zira İslam'ın eşsiz ahlak anlayışında kötülük, akla gelmesinden ve kalbe düşmesinden bile çekinilen bir durumdur. Kötü davranışları alışkanlık haline getirmek bir yana, zevk için bir kez denemek bile çok gelir inançlı insana. Çok gelmeli. Çünkü kötülük bir akla takıldı mı gerisi tehlikelidir artık. Esas olan bunun için baştan önlem almaktır. İşte Allah Resulü de bunu öğretiyordu o gün bizlere. Vabisa isimli sahabi kötülüğün ne olduğunu sormuştu bir gün Peygamber Efendimiz'e. Hazreti Peygamber, İnsanlar onaylasa bile gönlünü huzursuz eden ve senin içinde bir kuşku bırakan şeydir. Kötülük, vicdanını rahatsız eden ve insanların bilmesini istemediğin şeydir şeklinde cevaplamıştı bu soruyu. O böylece ashabından vicdan muhasebesi yapmalarını istiyor ve onlara Allah'ın verdiği akılla kötülüğü tespit etme yolunu öğretiyordu. Değerli dinleyicilerimiz, İnsan bir yandan kötülükten uzak kalmaya gayret ederken, dış dünyadan belli bir süre içinde olsa ayrılarak, itikafa girerek bütün vaktini itikaf niyeti ve bilinciyle geçirmeye çalışır. İşinden, meşgalesinden uzak bir şekilde kısa da olsa tefekküre, tezekküre gayret eder. Dünya işlerinin kendisine unutturduğu hakikatleri düşünür, kendisiyle yüzleşir, neredeyse unuttuğu kendini, akıbetini, hakikatleri düşünür. Kendisiyle yüzleşir. Neredeyse unuttuğu kendini, akıbetini, ahiretini hatırlar. Dünya hayatının yabancılaştırdığı kendine gelir, yeniden dirilir adeta ve sonuç olarak da huşu ve huzur içerisinde takvasını arttırarak Ramazan bayramıyla birlikte tekrar döner dünyasına. Modern hayatta gündüzleri iş güç, geceleri televizyon gibi pek çok oyalayıcı sebepten dolayı tefekküre, daha doğrusu kendisine zaman ayıramayan Müslüman için Ramazan gecelerinin tefekkür boyutu olarak niteleyebileceğimiz itikaf bulunmaz bir fırsattır. Biz Peygamber Efendimizin sünneti olan önemli bir nafile ibadetlerimizden biri olan bu güzel uygulamayı unutma sürecine doğru maalesef girerken, özellikle son yıllarda kimi çevreler, hayatın yoğun stresine ve sorunlarına karşı bize reiki, meditasyon, yoga gibi bazı uygulamaları yegane çözüm yolu olarak sunabilmekte. Oysa huşu içinde kılınan namazla, itikaf içinde geçirilen vakitler sadece bir zihin boşalması değil, aynı zamanda imanın kemale erdirilmesi gayreti, nefis muhasebesi, nefis terbiyesi ve tezkiyesidir aslında.
Kişinin nereden geldiğini ve nereye gittiğini derinlemesine tefekkür ederek hedeflerine daha emin adımlarla ilerlemesi için tamamen kendine ayırdığı vakitlerdir itikaf saatleri. Bireyin kendini hatırlamasıdır. Rabbini hatırlamasıdır. Hakikat aynasına bakıp kendine gelmesidir itikaf. Ve ne yazık ki bizi rahatlatacak, hayatımızı kolaylaştıracak, dünyamızı yaşanır kılacak, huşu içinde kılınan bir namazla, tefekkürle geçirilecek itikaf gibi iki önemli alternatif toplumumuzda unutulmaya yüz tutmuş vaziyettedir. İşte itikaf bize bizi, bizi biz yapan değerlerimizi, kendimizi, öz benliğimizi, Hz. Peygamber'in önemli bir sünnetini hatırlatacaktır. Hepiniz bilirsiniz, sosyal hayat boşluk kabul etmez. Siz kendi hakikatinizi unutur, ihmal ederseniz, kurtuluşu gider olmadık yerlerde aramaya başlarsınız. Ayağının altındaki hazineden habersiz, diğer diğer dolaşan seyyah misali. Biri rahatlamanın yanında aynı zamanda bir ibadet hali, diğeri bir arayıştır, bulunur mu bilinmez. Huşuyla kılınan namazda Allah'ın rızasını dilenerek geçirilen tefekkür halinde bir huzur vardır. Gönlün mutmain olması vardır. Bize kazandıracağı manevi kazançlar vardır. Diğerlerinin ne getirdiyse sadece bir meçhuldür, daha başkası değil. Değerli dinleyicilerimiz, insanın Allah'a tam bir teslimiyet içerisinde ibadet ve taatte bulunmak amacıyla zamanının belirli bir kısmını ayırması, kişinin manen olgunlaşması için önemli vesilelerden biridir. Zorunlu ibadetlerin yanı sıra nafile ibadetler de bu konuda önem taşımakta, dini duygu ve düşüncenin yoğun bir şekilde yaşandığı ve mümkün olduğu ölçüde maddi ilgilerden uzaklaşarak yüce yaratıcıya yönelmeyi sağlayan itikaf ortamı insana derin bir manevi ufuk ve imkan sunmaktadır. Nitekim Allah Resulü bu imkanı en güzel şekilde değerlendirerek itikafa verdiği önemi ümmetine göstermiş ve bu ibadetin insana kazandıracaklarını şöyle ifade etmiştir.
İtikafa giren günahlardan uzak kalır ve kendisine tüm iyilikleri işleyen kimse gibi iyilikler yazılır. Hz. Peygamber'in bu müjdesi bize yetmez mi? Sözlerimizin sonunda tekraren hatırlatmak isteriz ki Hz. Peygamber itikafı hayatının bütününde uygulamış ve her alanda olduğu gibi bu konuda da bize örnek ve rehber olmuştur. Rabbim bizi onun rehberliğinden, sünnetinden, ahlakından mahrum etmesin. Amin. Değerli dinleyicilerimiz, bu duamızla birlikte Peygamber Efendimizin hayatından kesitler sunduğumuz bir programımızın daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki programımızda tekrar buluşmak üzere hoşça kalınız, Allah'a emanet olunuz.
İslam Tarihi. Hazırlayan Yardımcı Doçent Doktor İlhami Ayrancı. Seslendiren Bülent Yıldıran.